Herkese merhaba. Bu videonun konusu ünlü yazar ve sanatçı Zülfü Livaneli ve Livaneli'nin yazdığı tam 10 tane kitabın özeti olacak. Önceden uyarayım. Bu video biraz uzun bir video olacak. Zülfü Livaneli modern Türk edebiyatında benim en sevdiğim yazarlardan biridir. Çokça okunan bir yazar olmasının yanında çok da iyi bir müzisyendir Zülfü Livaneli. Şimdi isterseniz öncelikle gelin Büyük Usta'nın hayatının kısa bir özetini yapalım. Zülfü Livaneli 11 Eylül 1946 tarihinde Konya'nın Ilgın kazasında dünyaya geldi. Livaneli'nin ataları Gürcü kökenli olup 93 Harbi sırasında cephede savaşmışlardır. Livaneli'nin büyük dedesi 93 Harbi sırasında Erzurum'dan uzaklaştırılır ve Konya civarına gider. Zülfü Livaneli'nin babası Zülfikar Bey bir hakim olur. Zülfikar Bey'in Zülfü Livaneli dahil 4 çocuğu olur. Bunlardan 3'ü yüksek yargı hakimi olur. Zülfü Livaneli 60'lı yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde Fairfax, Virginia'da konservatuvardan mezun olmuştur. Siyasi olarak sol görüşte olduğu için 70'li yıllarda Livaneli için pek uygun bir atmosfer yoktu ve daha sonra bu deneyimini kitaplarında anlatacağı Stockholm'e yerleşti. 70'li yıllarda Stockholm'de müzik eğitimi gördü. Daha sonra Paris ve Atina'da sürgün olarak yaşadı. 1984 senesinde ise darbeden 4 sene sonra Türkiye'ye dönme kararı aldı. 1994'te SHP'den İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldu. Karşısındaki rakibi herkesin tanıdığı Recep Tayyip Erdoğan'dı. Oldukça yüksek bir oy almasına rağmen bu seçimi Refah Partisi adayı Recep Tayyip Erdoğan'a kaybetti. Bu süre içerisinde müzik ve edebiyat çalışmalarına da devam etmekteydi. Zülfü Livaneli 2002 seçimlerinde CHP sıralarından meclise giriş yaptı. Pek çok sinema filminin müziklerini de yapmıştı. Kendisi aslında yurt dışında olduğu dönemlerde de Türkiye'de önemli bir müzisyen olarak tanınmaktaydı. Başarılı müzik kariyerinin yanında edebi anlamda da ulusal ve uluslararası ödüller aldı. Yazdığı eserler geniş kitleler tarafından okundu ve sevildi. Zülfü Livaneli 1984'ten sonra ülkeyi hiç terk etmedi. Bugün ise kendisi Bodrum'da yaşamaktadır. Zülfü Livaneli ile ilgili kısa açıklamadan sonra isterseniz gelin Livaneli'nin eserlerine bir bakış atalım. Huzursuzluk, Zülfü Livaneli.
İbrahim, arkadaşı Mardinli Hüseyin'in ölüm haberini alır ve Mardin'e hareket eder. 32 yaşındaki Hüseyin, Amerika Birleşik Devletleri'nde abisinin işlettiği pizza restoranında çalışırken İslam düşmanı bir fanatik tarafından bıçaklanarak öldürülmüştür. ABD'ye gitmeden evvel Hüseyin, Suriyeli Yezidi bir kızı himayesine almıştır. Nişanlısından bu sebeple ayrılmıştır. Hüseyin'in ailesi kızın Yezidi olduğunu bilmemektedir. Kızın bir de kör bir bebeği vardır. Hüseyin'in vakitsiz ölümünden sonra Yezidi kız da bebeğiyle birlikte kayıplara karışır. İbrahim, Meleknaz ismindeki bu kızın peşine düşer. Genç kadının yakınlarından birine ulaşır. Meleknaz, IŞİD elinde tutsak iken bir şekilde kaçmayı başarmış ve Türkiye'ye sığınmıştır. Bu acı hikayeyi dinleyen İbrahim, Hüseyin'in hikayesini tamamlayacağını düşündüğü Meleknaz'ın izini İstanbul'a kadar sürecektir. Serenad, Zülfü Livaneli. Maya Duran, İstanbul Üniversitesi'nde halkla ilişkiler görevinde çalışan 30'lu yaşlarında bir kadındır. Maya, bir süre önce boşanmıştır ve Kerem adında bir oğlu vardır. 1930'lu yıllarda İstanbul Üniversitesi'nde görev almış bir profesör olan Maximilian Wagner, bu sırada üniversitenin davetlisi olarak İstanbul'a gelir. Yaşlı profesöre de Maya eşlik eder. Profesöre eşlik ettiği sırada Maya, beyaz bir Renault içerisindeki 3 adamın onları takip ettiğini fark eder. Kısa süre sonra bu üç adam Maya'ya ulaşarak ondan profesör hakkında bildiklerini öğrenmek isterler. Maya'nın babaannesi Ermeni kökenlidir ve bunu Maya ve asker olan abisi dışında kimse bilmemektedir. İstihbarat mensubu bu üç adam Maya'yı bu bilgiyi üniversiteyle paylaşmakla tehdit ederler. Wagner'in isteğiyle Maya ve profesör Şile'ye giderler. Burada yaşlı profesör bir nedenden dolayı kendinden geçer. Maya asker abisini arar ve yardım ister. Bu sırada da istihbaratçı adamlar Maya'nın evine gelmişlerdir. Maya'nın abisi duruma müdahale eder ve Maya'dan derhal profesörden uzaklaşmasını ister. Profesör geçmişte yaşanmış bir olayın failini açığa çıkarabilecek bilgilere sahiptir. Bir süre hastanede kalan profesörün pankreas kanseri olduğu ortaya çıkar. Profesör aslında durumdan haberdardır ve kaybettiği karısı Nadia'nın ardından son bir defa İstanbul'a gelmek istemiştir. İstanbul'daki son gününde profesör, Maya'ya Nadia ve genç kadının Nazi zulmünden kurtulmak için bindiği Struma isimli gemiden bahseder. Bu uzun gecenin ardından Profesör Wagner Boston'a geri döner. Maya ise hikayenin yarım kaldığını düşünmektedir ve bu nedenle huzursuzdur.
Maya birkaç gün sonra kendisi ve yaşlı profesör hakkında çıkan zina haberleriyle oldukça sarsılır. Bu haberler sebebiyle üniversitedeki işinden istifa etmek zorunda bırakılır. Daha sonra gazetelerde onu müdafaa eden birkaç yazı çıksa da Maya'nın içi tam anlamıyla rahat değildir. Maya, Struma ve Nadia hakkında daha detaylı araştırma yapmaya karar verir. Önce profesörün İstanbul'daki komşularına ulaşır. Daha sonra Struma ile ilgili çok daha detaylı bilgiler toplayacaktır. Almanya'ya gider ve profesörün Nadia'ya yazdığı Serenad isimli şarkının notaları da dahil olmak üzere profesörün pek çok özel dokümanına ulaşır. Bodrum'a ailesinin yanına giden Maya, bu sırada Boston'dan profesörün sağlık durumunun kötü olduğu haberini alır. Apar topar Boston'a giden Maya, topladığı tüm dokümanları profesöre verir. Yaşlı adam mutlu bir şekilde hayata gözlerini yumar. Profesör, küllerinin Struma'nın battığı Şile açıklarına serpilmesini Maya'ya vasiyet eder. Maya da bu vasiyeti yerine getirecektir. Konstantiniye Oteli, Zülfü Livaneli. Zehra, Bereket Holding'in insan kaynakları müdürü ve patron Ergun Bey'in sağ kolu olarak çalışan genç bir kadındır. 2013 yılındaki gezi olayları sırasında başına isabet eden bir gaz bombası sebebiyle yaralanmış ve bu sayede Emre adındaki kendi yaşlarında bir adamla tanışıp sevgili olmuştur. Ergun Bey'in kazak ortağı ile Sultanahmet'te açtığı yeni 5 yıldızlı otelin açılış daveti hayli görkemli olmuştur. Zehra'nın da bu davette çok emeği vardır. Zehra bir akşam sevişme sırasında Emre'ye çok kızar ve onu evden kovarak hayatından çıkarır. Bu esnada kız kardeşi Defne de genç bir adamla nişanlanır. Kız kardeşinin ondan evvel evlilik yoluna girmesi Zehra üzerindeki baskıyı arttırmaktadır. Emre yazmayı bitirdiği romanını yayın evine gönderir. Editör HH'den gelen mail üzerine Emre, editörü kendine düşman beller. Neyse ki editör yaptığı hatanın farkına varır ve Emre ile yüz yüze görüşüp özür dilemek ister. Bu esnada Zehra, şirketten Ercüment adında genç bir müdürle çıkmakta ve evlilik hayalleri kurmaktadır fakat hayalleri gerçekleşmez. Ercüment ve Zehra'yı gören Emre o akşam Zehra'yı arar. Burada Zülfü Livaneli otel açılış davetindeki insan profillerini anlatmaktadır. Kimi hükümete sırtını dayamış bir müteahhit, kimi bedenini medyaya sunup şöhret ve para kazanan bir oyuncu, kimi ise göze bile çarpmayan ve sadece ekmeğinin peşindeki bir garson.
Zehra bu davet sırasında fenalaşır ve bir odaya alınır. Baygınlık geçirmektedir ve bu sırada otelin üzerine kurulu olduğu eski nekropoldeki ölülerle uzunca bir sohbete girişir. Yıllar geçer, Emre ve Zehra evlenirler ve çocukları olur. Zehra evlilik yıl dönümlerinde Emre'nin kulağına nekropoldeki ölülerle yaptığı konuşmada öğrendiği bir sırrı fısıldar. Engereğin Gözü, Zülfü Livaneli. Padişahın sarayındaki harem ağası Hadım Süleyman bir gece padişahın derdest edilerek bir odaya kapatılmasına şahitlik eder ve büyük bir şok yaşar. Valide Sultan'ın bir entrikası ile padişah tahttan indirilerek yerine 7 yaşındaki oğlu getirilmiştir. Ne var ki Valide Sultan güç delisidir ve tahta geçip sünnet olduktan sonra torununu da öldürmeye kalkar. Süleyman devrik padişaha yemek ve haber götürmektedir. Rüşvetçi sadrazam da bu esnada Valide Sultan'ın öfkesinden nasibini almış ve idam edilmiştir. Süleyman bir gece kendisini aniden sarayın zindanlarında mahpus bulur. Devrik padişah, Süleyman ve Süleyman'ın aşık olduğu cariye Gülbeden de hapistedir. Padişahın esareti halk ve Yeniçeri Ocağı'nda yankı bulacaktır. Venedik asıllı Valide Sultan, önceki padişah olan büyük oğlunu oğlancı yapmış, yerine geçen oğlu da kadın düşkünü olduğu için onu da hapsetmiştir. Süleyman, Valide Sultan'a ahalide görülen isyanları anlatır. Nihayetinde devrik padişahın idam fermanını imzalayacaktır. Leyla'nın Evi, Zülfü Livaneli. Leyla Hanım, Boğaz'daki Paşa dedesinden kalan yalıda bulunan müştemilatta yaşamaktadır. Yalının diğer mirasçıları bir oyun ederek yalıyı satmayı başarırlar ve bu sebeple Leyla sokakta kalır. Yalıyı satın alan Ömer Bey, komşu yalının eski kahyasının oğludur. Ömer Bey, hırslı kişiliği sayesinde artık bir holding patronudur. Yalının eski bahçıvanının torunu Yusuf, Leyla'nın haline üzülür ve onu kendi evine misafir etmeye başlar. Yusuf'un sevgilisi Roxy, yani Rukiye, buna çok sinirlenir. Roxy, Almanya'da doğup büyümüş ve ailesinden ayrılıp rap müzik yapmaya başlayan genç bir kadındır. Leyla bir süre Roxy'nin iğneli konuşmalarını sineye çeker fakat sonra bu genç çiftin yoksulluğu ona çok dokunur. Anneannesinden kalan birkaç mücevherden birini satan Leyla, paranın yarısını Yusuf ve Roxy'ye verir. Roxy bu hareketten dolayı mahcup olur ve etkilenir. Artık Leyla'ya karşı kötü bir düşüncesi kalmamıştır.
Leyla bir gün tadilattaki eski evine gider ve kapıda Ömer'in babası Ali Yekta Bey ile karşılaşır. Umutsuzca durumunu yaşlı adama anlatmaya çalışır. Ali Yekta Bey Leyla'nın anlattıklarından çok etkilenir ve durumuna bir hayli üzülür. Ömer ile yaptığı konuşmada Leyla'ya bu eziyeti yapanın görgüsüz gelini olduğunu öğrenir. Yaşlı kadına evinde bir yer açmanın mümkün olmadığını ve evin bir misafirhane olarak kullanılacağını söyleyen Ömer'e babası hayli öfkelenir. Bu arada Roxy bir konser teklifi almıştır. Konserine Leyla'yı da davet eder. Leyla nezaketen teklifi kabul eder. Roxy konser sırasında sahneye piyano çalması için Leyla'yı davet edince Leyla hem çok etkilenir hem de heyecanlanır. Bir süre sonra Roxy Leyla'ya hamile olduğunu söyler. Roxy daha sonra hamile olduğunu Yusuf'a da söyler ve genç adama evlilik teklifinde bulunur. Yusuf teklifi kabul eder. Ali Yekta Bey bir gün gelininin onu evde istemediğini öğrenir ve Ömer'in gözü önünde gelinini vurarak öldürerek tutuklanır. Yusuf'un çalıştığı gazete bu olayla Yusuf'un ilgilenmesini ister ve genç adamı kadroya alır. Roxy bu esnada rap müziği bırakır ve tekrar doğum adı olan Rukiye adını kullanmaya başlar. Ömer ise o lanetli yalıyı görmek istemediğini belirtir ve müştemilatı da tekrar Leyla'ya tahsis eder. Leyla tam bir yıl sonra doğup büyüdüğü eve geri döner. Rukiye doğum yapar ve bir kız çocuğu dünyaya getirir. Yusuf ve Rukiye bebeklerinin adını Leyla koyarlar. Leyla artık Yusuf ve Rukiye'yi çocukları, Küçük Leyla'yı da torunu gibi görmektedir. Ali Yekta Bey bu sırada hapiste hastalanır ve vefat eder. Bir süre sonra Leyla da evinde sessizce hayata veda eder. Ölmeden önce küçük Leyla için bir vasiyet bırakmıştır. Bir Kedi, Bir Adam, Bir Ölüm. Zülfü Livaneli. Stockholm'da yaşayan Sami Baran bir mültecidir. Yaptığı trafik kazası onu derinden etkilemiştir. Tedavi gördüğü hastanede başka bir Türk hastayla karşılaşır. Bu hasta, onun Türkiye'den kaçmasına neden olan eski bir bakandır. Oldukça hasta olan bakanın durumu ağırdır ve bakıldığında çok savunmasız görünmektedir. İsveç'e geliş hikayesi gözlerinin önüne gelen Sami, Türkiye'de yaşadığı acı bir olayı hatırlar. Filiz ismindeki nişanlısıyla arabada giderken Filiz polisin dur ihtarına uymaz ve polis aracına ateş açar. Bu olay sonucunda Filiz ölür. Sami ise nişanlısının terörist olduğunu itiraf etmekte zorlansa da sorgu sırasında konuşmaz. İşkencenin ardından serbest kalan Sami hemen sonrasında İsveç'e gider.
Sami, İsveç'te kendisi gibi bir grup mülteci ile arkadaşlık etmektedir. Bu mültecilerin neredeyse tamamı siyasi suçludur. Arkadaşlarına hastanede tedavi görmekte olan eski bakanı anlatır. Orada hasta bakanı öldürme fikri ortaya çıkar ve tüm arkadaşları bu fikri destekler. Cinayet için 3 Ocak gününü seçen Sami için bugünün bir önemi vardır. Filiz 3 Ocak günü öldürülmüştür. Sami, arkadaşı Clara'nın önerisiyle diğer arkadaşlarını cinayet planından çıkarır. Clara ile birlikte hasta bakanı hastaneden çıkaran Sami, adamı kendi evine götürür. Burada bakan kendine gelir ve bir yüzleşme gerçekleşir. Sami, yaşlı adama her şeyi anlatır ve bunun üzerine bakan intihar etmeye kalkar. Sami ise adamı ölümden kurtararak onu yaşamaya mahkum eder. Son Ada. Zülfü Livaneli. İsimsiz bir anlatıcının yaşadığı isimsiz bir adada geçen hikaye, yıllar önce zengin bir adamın adayı satın alarak oraya bir ev yapmasıyla başlar. Zamanla ada sahibinin 39 arkadaşı daha adaya ev yapar. Yıllar boyunca bu 40 haneli adada barış havası içinde yaşam devam eder. Bu barış havası ülkenin diktatörünün eşi ve iki torunuyla yakın zamanda ölen avukatın evine yerleşmesiyle bozulacaktır. Başkan önce anarşi ile yönetilen adaya demokrasi getirir ve bir kurul kurar. Geri gelir gelmez yol kenarındaki ağaçların budanmasını emreder. Martılar kendisini ve torunlarını rahatsız ediyor diye martıların avlanarak öldürülmesi kararını kuruldan çıkarır. Anlatıcı, sevgilisi ve en iyi arkadaşı yazar ise adada kalan son muhaliflerdir. Başkan adanın bir turizm merkezi olması konusunda ısrarcıdır. Anlatıcı, sevgilisi ve yazar buna şiddetle karşı çıkarlar. Ada sahibinin oğlu ve yasal varis bir numarada başkandan taraf olmaya başlar. Bir numara başkan tarafından adanın tapusunun elinden alınmasıyla tehdit edilir. Derken katliam başlar ve adadaki martılarla birlikte martı yumurtaları da imha edilir. Ertesi gün diğer martılar intikam için adaya kamikaze dalışları yaparlar. Adaya dadanan martılara karşı başkan adaya 20 tane tilki getirir. Bu tilkilerin doğaya etkisi korkunç olacaktır. Martılar azaldığı için zehirli yılanlar adayı istila eder. Yılanlarla mücadele için adaya getirilen uzman başarısız olunca tilkileri zehirlemek için çalışmalar başlar. Bu çaba da olumsuz sonuçlanınca adada planlı bir yangın başlatan başkan bütün adanın yanmasına neden olur. Adayı terk etme hazırlığındaki başkanı hazin bir son beklemektedir.
Kardeşimin Hikayesi Zülfü Livaneli. Ahmet, Trakya'nın Karadeniz kıyısındaki Podima köyüne yerleşmiş emekli bir inşaat mühendisidir. Arkadaşı Ali'nin evindeki davetten sonra Ali'nin genç ve güzel eşi Arzu ölü bulunur. Kasabaya gelen genç bir gazeteci Ahmet ile röportaj yapmak ister. Ahmet bu teklifi kabul eder. Ahmet'in düşüncesine göre Arzu'yu evin Ali'ye umutsuzca aşık olan hizmetçisi öldürmüştür. Olay hakkında ertesi gün Ahmet de gözaltına alınır ve sorgusunun ardından serbest bırakılır. Gazeteci birkaç gün sonra tekrar gelişmeleri takip etmek için köye gelir. Ahmet genç kadını misafir eder ve ona kardeşi Mehmet'in hikayesini anlatmaya başlar. İki kardeş, küçük yaşta aileleriyle birlikte büyük bir trafik kazası geçirmiş, anne ve babaları ölmüştür. Büyük anneleri tarafından yetiştirilen iki kardeşin ikisi de iyi eğitim almıştır. Ahmet ODTÜ İnşaat Mühendisliğini, Mehmet ise ODTÜ Elektrik Mühendisliğini bitirir. 90'lı yılların başında Ahmet Enka ile Rusya'ya çalışmaya gider ve kısa süre sonra çalıştığı şantiyeye Mehmet de gelir. Mehmet bir gün Minsk'te tesadüfen Olga isimli oldukça güzel bir kızı görür ve kıza aşık olur. Zamanla iki genç sevgili olurlar. Olga'nın asker babası bir gün aniden ölür ve Mehmet Olga'yı alarak Soçi'ye götürüp acısını bir nebze azaltmak ister. Moskova'dan aktarma yaparken Mehmet, KGB tarafından sebepsizce tutuklanır ve ondan aylarca haber alınamaz. Mehmet, bir Çeçen lideri olan isim benzerliği yüzünden haksız şekilde hapiste yatmıştır. Tesadüfen hücresine gelen Amerikalı bir gazeteci sayesinde özgür kalır. Mehmet daha sonra kendisini ihbar edenin Soçi'ye Olga ile birlikte gittikleri Ludmila olduğunu öğrenir. Ludmila'yı bulan Mehmet, Ludmila'nın da Olga'ya aşık olduğunu öğrenir. Ludmila, genetik bir psikiyatrik bozukluğu olan Olga'ya bakmaktadır. Olga ise artık Mehmet'i tanımamaktadır. Ahmet hikayeyi anlatmayı bitirdikten sonra savcılığa Arzu ile ilgili bir mektup yazar. Ertesi sabah da intihar eder. Ahmet aslında Mehmet'tir. Ahmet trafik kazasında ölmüş, Mehmet de kardeşini zihninde yaşatıp onun kimliğine bürünmüştür. Arzu'nun katilinin ise zeka engelli Muharrem olduğu ortaya çıkar. Arafat'ta Bir Çocuk Zülfü Livaneli. Bu eser Livaneli'nin çeşitli konulardaki hikayelerinden oluşmaktadır. Arafat'ta Bir Çocuk.
Yılmaz, köyünden kopup ailesinin yanında yaşamaya başlayan küçük bir çocuktur. Okulda yabancılık çekmekte ve yabancı arkadaşlarının baskılarına maruz kalmaktadır. Bir hırsızlık olayı dolayısıyla suçlanır fakat daha sonra aklanacaktır. Öğretmeni tüm sınıfın önünde Yılmaz'dan özür diler. Dokuma işçisi ve şair. Zeynel grevde yer alma suçu ile aranmaktadır. Solcu arkadaşı şairin evine sığınmıştır. Şair ve işçi korkuyla kapının çalınmasını beklemektedir. Şair sakıncalı kitaplarını yakar. Bu bekleyişe dayanamaz ve radyoda arananlar listesinde Zeynel'in ismini duyunca Zeynel'den evi terk etmesini ister. Bir arpa boyu. Berat Kaza isimli genç adam bir örgüte üye olmak suçundan aranmaktadır. Sirkeci'den trene biner ve Almanya'ya doğru yola çıkar. Yolda şansı yaver gider ve Almanya'ya ulaşmayı başarır. Burada bir arkadaşının akrabası ona kalacak yer verir fakat burada diğer siyasi sığınmacılar ona Almanya'nın güvenli olmadığını söylerler. Berat, diğer sığınmacılardan aldığı mektupla Danimarka'ya gider. Seçenek. Bu hikayede solcu genç öğrenci Erdem'in tiyatro kumpanyasındaki arkadaşlarının peşinden kimlik değiştirerek taşraya gidişi ve birkaç günün ardından onları bulma umudunu yitirişi konu alınır. Üniforma. Figüranlık yapan genç Bekir'in polis üniforması edinmesinin hikayesidir bu. Bekir son derece ezik bir tipken üniformanın gücünü hisseder ve bunda güç bulur. Bir gün polis kılığında gezerken baltayı taşa vuracak ve tutuklanacaktır. Sıkıntılı Günler. Mehmet Özver evli ve iki çocuk babası bir ilaç mümessilidir. Karısına ve çocuklarına kötü davranan bir baba olan Mehmet, son çıktığı seyahatte yaptıklarına pişman olur ve aniden bir sabah evine geri döner. Mutluluk. Zülfü Livaneli. Bu eser üç farklı insan hikayesini anlatmaktadır. 17 yaşındaki Meryem, Van Gölü kıyısında bir kasabada yaşamaktadır. Şeyh amcası ona tecavüz eder. Kuzeni Cemal, Gabar Dağları'nda PKK ile savaşmaktadır. Profesör İrfan ise ünlü ve zengindir fakat suni şehir hayatından sıkılır ve İstanbul'u terk etme planları kurmaktadır.
Cemal'in askerlik görevi biter ve kasabaya geri döner. Kuzeni Meryem'i izbe bir yerde kilitli görünce şaşırır. Şeyh babası ona Meryem'in başına gelenleri anlatır. Cemal'e kızı İstanbul'a götürüp orada öldürme görevi verilir. Cemal mecburen bu görevi kabul eder. Meryem'i de alarak İstanbul'a doğru yola çıkarlar. Trende farklı insanlarla karşılaşan Meryem şaşkınlığa uğrar. Cemal ise kızı nasıl öldüreceğini düşünmektedir. Profesör İrfan da bu sırada bir tekne kiralar ve Ege Denizi'ne açılır. Amacı çocukluğunda en yakın arkadaşı Hidayet'le yaptığı geziyi tekrarlamaktır. Denizde Türk-Yunan gerginliğine şahit olur. Cemal ve Meryem İstanbul'da Cemal'in abisi Yakup ve eşi Nazik'in evine giderler. Yakup bu cinayete karşı olsa da elinden bir şey gelmemektedir. Cemal, Yakup'un tavsiyesiyle Meryem'i eski bir viyadüğün üstünden atmak için harekete geçer fakat bunu başaramaz. Meryem ve Cemal birkaç hafta için Cemal'in arkadaşının Çeşme'deki balık çiftliğine sığınırlar. Bir akşam Profesör İrfan'ın teknesi çiftliğin önüne demirler. Profesör tesadüfen iki gençle tanışır. Gençlerin gidecek yerleri olmadığını öğrenir ve onlara teknesinde tayfalık teklif eder. Bu teklif özellikle Meryem için ciddi bir değişimin başlangıcı olacaktır. Profesör Meryem'e ve Cemal'e yeni kıyafetler alır. Meryem'e okumayı ve yüzmeyi öğretir. Gittikçe açılan Meryem zekasıyla profesörü büyüler. Cemal'in kıskançlığı ise giderek artmaktadır. Rahatsızlığını dile getiremeyen Cemal hala Meryem'den nasıl kurtulacağını düşünmektedir. Profesör Meryem'den net bilgi alamasa da kızın başına gelen olayları tahmin eder ve kızı Cemal'den kurtarmak için planlar yapmaya başlar. Tekneyi bir kasabanın önüne demirler ve emekli bir büyükelçinin evine kiracı olarak kalmaya başlarlar. Birkaç gün sorunsuz yaşarlar fakat gergin bir gecenin ardından Cemal profesöre saldırır. Profesör teknesine biner ve oradan ayrılır. Gitmeden önce de Meryem'e yüklü miktarda para bırakmıştır. Büyükelçi de iki genci evinden kovar ve Meryem bir şekilde daha sonra Cemal'i terk eder. Temel Zülfü Livaneli'nin hayatı ve yazdığı bazı önemli kitaplar bu şekilde. Zülfü Livaneli benim için önemli bir yazar demiştim. Sadece önemli bir yazar değil, aynı zamanda önemli bir müzisyendir benim için. Zülfü Livaneli küçük yaşlardan beri sempati duymaya başladığım karakterlerden biridir. Bunun benim için en temel sebebi Zülfü Livaneli'nin sanatı halk için yapmasıdır. Ağdalı cümlelerle, hiçbir sonuca varmayan ifadelerle yazmaktan ziyade Zülfü Livaneli her zaman anlaşılma kaygısı güden bir yazar olmuştur.
Eserleri oldukça net ve duru bir anlatıma sahiptir. Bu sebeple Zülfü Livaneli eserleri okumak asla yorucu veya boş bir eylem değildir. Onun kitaplarını çok daha az entelektüel yeteneği olan bir okur yazar insan da çok rahatlıkla okuyabilir ve anlayabilir. Edebi sanatlara ne kadar ilgi duysam da işte tam da bu sebeple Zülfü Livaneli'nin yazdıklarına ciddi bir hayranlık duyuyorum. Zülfü Livaneli veya onun yazdıklarıyla ilgili bir düşünceniz varsa lütfen bunları yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki videoya kadar şimdilik esen kalınız.